Pis değil mi bakalım, pis mi park acaba?
Burada pis.
Ne var orada aşkım?
Kara. Kara.
Evet, dün yağmur vardı, ıslaktı aşkım, değil mi?
Yeşilde.
Yaştı değil mi?
Ya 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 ya.
Şu an yağmıyor. Bakalım park temiz mi? Tamam mı?
Aa, yok. Ya ya yok.
Ha, yağmur yok. Tamam, hadi gel gidelim bakalım parkımıza.
Tamam.
Anneye de öpücük at. Anneye öpücük at. Ve siz? Sen ne yapacaksın parkta şimdi?
Hı.
Parkta ne yapacaksın?
Ha.
Hadi koş bakalım, git parka. Koş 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 koş. Bak bakalım yaş mı park?
Yaş.
Bir bak bakalım.
Burada yaş. Baba tut. Bak bak.
Değil mi kızım yaş?
Ne?
Aferin, otur o zaman. O da yaş değil.
Bu da yaş.
O yaş mı? He.
Bu da.
O zaman buna binelim aşkım. Hadi gel buna binelim.
Aa, bu da bu.
Bu temiz. Hadi bin.
Bu da.
Evet, bin.